Eve gitmedim ya.
Çekim sürdü, sabahladık dedi.
Korumalıktan suç ortağına terfi ettin demek. Bravo, tebrik ederim.
Bu hiç gülünç değil bayan.
Neden?
İki kadeh içmeyi anlarım. Ama içip kendini kaybedecek hale gelmek anladığım bir şey değil.
Beni sakın yargılama, tamam mı? Ne yaşadığımı biliyor musun ki sen?
Her insan acı çeker. Bununla baş etme yolu bu değil. Hem annen dünküleri görse sana ne derdi hiç düşündün mü?
Sana ne? Hayır, gerçekten sana ne? Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun ki? İyi ki bir şey gördün. Tamam git, git anlat babama. Kızım dün kendini kaybetti de öldürecekti kendini de.
Ben gambazcı değilim, senin için söylüyorum.
Benim için bir şey söyleme. Sen benim ne yaşadığımı, ne hissettiğimi, ne düşündüğümü biliyor musun ki?
Öyle mi? Benim el kadar kızımı vurdular. Vuran adamın silahı kızımın boyundan uzundu, sen biliyor musun? Acılar yarışmaz elbet. Herkesin acısı kendine. Ama acıyla baş etmenin de bir raconu var. Senin yolun bu racona uymuyor. O yüzden söyledim.
Hoş geldiniz Mahur Hanım.
Hoş bulduk.
Mahur, iyi misin? Konuşalım biraz.
Yok abi, yorgunum. Sonra konuşalım, olur mu?
Tamam canım. İyi mi Mahur?
İyi iyi. Dün biraz fazla çalıştı, yorgundur.
Arayan, soran, rahatsız eden?
Yok, bir sıkıntı olmadı.
Tamam. Babam bahçede seni bekliyor.
Oo Maraşlı Bey, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hazır mıyız?
Eyvallah.
Bize biraz müsaade.
Ay vallahi kıskanıyorum.
Ne yaptınız? Konuştunuz mu adamla?
Evet. İki saat sonra buluşacağım.
Neye gülüyorsun sen?
Bazen şaşırıyorum biliyor musun? Sen ve Libidon bu eve nasıl sığıyorsunuz?
Sevzekliği bırak Necati.
Kıl nazar kurulmuştur işte hakikat perdesi.
Mahur Hanım'ın nesi var?
Niye sordun?
Dün gece epey ağladı.
Firuzan'la takıştılar. Kabullenemedi Firuzan'ı.
Anladım.
Fotoğraflar sendeymiş. O söyledi.
Buyurun.
Bunu benden nasıl gizlersin Maraşlı? O fotoğraflar yüzünden kızım ölüyordu benim.
Kaldı ki fotoğrafları versek bile bu adamın bu işin peşini bırakacağını nereden biliyoruz?
Ben adamla konuştum, anlaştım.
Alo, iyi günler. Bir ihbarda bulunacaktım.